Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Sen Çal Kapımı dizisinin Hande Erçel'inden yepyeni görüntülerimiz yer almakta. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hande Erçel'in fanlarıyla ve en yakın arkadaşlarıyla beraber buluşması ve oldukça muhteşem görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Bugün Hande Erçel'in doğum günü ve doğum gününde Hande Erçel arkadaşlarıyla, fanlarıyla, sevdikleriyle oldukça bol bol mesajlar aldı, bol bol tebrikler aldı ve bunun için çok hoş oldu ve çok sevinmiş oldu. Hande Erçel'in en güzel günüydü bugün. Herkes onu çok sevdi. Herkes onu daima çok beğendi. Ve bu başarılı başarılarının sonucundaysa o sadece herkese teşekkür etti. Teşekkürünü bildirmiş oldu. Evet arkadaşlar.